Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Hanker çiftinin setten paylaştığı yeni videoyu takdim ediyoruz. Kerem Bursin Hande Erçel'e bana karşı bazen nasıl hissediyorsun sorusunu soruyor ve tabii ki Hande Erçel de telefondaki görüntünü gösteriyor. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.